Herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte Carioca markasının güzel bir ürününü deneyeceğim. Marketlerden kırtasiye alışverişi yaptığım dönemde bulduğum bir kalem seti. Bunu daha hiç açmadım. Sizinle birlikte denemek için aldım açıkçası. Şimdi birlikte açacağız bunu ve ben deneyeceğim. Eğer güzelse ve işimize yarayacak bir şeyse sizin de almanız için size de önereceğim. Ben böyle farklı ürünleri incelemeyi seviyorum biliyorsunuz. Bu da enteresan bir ürün. Aslında sihirli kalem olarak geçiyor bunlar. Yani bu Magic serisinin olayı renkler değişiyor. Ve şöyle göstereyim. İçerisinde bu kadar renk var, bayağı çok. Ve bu kalemlerin işte güzel tarafı şurada bir tane beyaz var. Burada bir tane... Ay. Arkadaşlar burada beyaz var. Bu kalemlerle yazdıklarınızı bunun üzerinden geçtiğinde galiba color change dediği için rengi değişiyor <laughs> diye düşünüyorum. Kanalımda ilginç ürünler denemeyi sevdiğim için diğer denediğim, incelediğim ürünleri de gidip kanalımdaki diğer videolardan izleyebilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve bana lütfen denememi istediğiniz ürünleri yazın. Çünkü çok güzel ürünler var piyasada ve benim hala denemediğim ürünler var diye düşünüyorum. O yüzden bunları bana yazın. Ben mesela şunu çok sevdim. Böyle lila ve pembe bir kalem. Ve burada yine güzel beğendiğim kombinasyonlardan biri de mor ve yeşil. Bu beyaz kalemi zaten farklı farklı deneyeceğim şimdi ben bunu. Güzel mi yoksa kötü mü? Bunu yanlış hatırlamıyorsam 20 lira civarında almıştım ama gerçekten hatırlamıyorum. Bu okul alışverişi döneminde almıştım bunu. O yüzden bilmiyorum. Ama İnternete yazınca da zaten çıkar. İsmi bu arada Carioca Magic Color Change. O zaman isterseniz denemeye doğru gidelim çünkü aklımda gerçekten güzel fikirler var. Denemek için sabırsızlanıyorum. O zaman izleyelim. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ilk açılışı fırfır pembe burnuyla yapıyor. Ve önce kalemleri kokluyor. O beğenirse devam ediyoruz. Kutuyu açtığımızda 10 tane kalem çıkıyor içerisinden. Beyazın haricindeki bütün renkleri deneyeceğim. Renkleri zaten arkada gözüken bu kısımdaki renkler. Bu arada kedi hareketleri, kuş sesleri vesaireler biliyorsunuz benim videolarımda eksik olmuyor. O yüzden alışkın olduğunuzu <laughs> düşünüyorum. Renkleri deniyoruz arkadaşlar. Beyaz kalemi elime aldığımda kapaklarındaki rengi veriyor. Yani beyazla hepsinden farklı renk elde edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi az önce oraya beyaz sürdüğüm için bir kenarı pembe oldu. Şimdi pembe beyazla üzerinden geçip tekrar pembe elde ediyorum. Siyah kalemle mesela çiçek çiziyorum. Beyazla birlikte ortalarını pembeye dönüştürebiliyorum. Yani alt katmanında başka bir renk daha var ve bu beyaz kalemle onun üzerine sürdüğünüzde gördüğünüz gibi böyle hepsinden başka renkler çıkıyor. Aynı zamanda çıkan renkler de kapaklarında gözüküyor.
Evet, fırfır bakalım müsaade edecek mi? Fırfırcığımızın adını yazıyorum. Görüyorsunuz, beyazla üzerinden geçtiğimde fosforlu bir sarı oluyor. Fırfırı sevmeden olmaz arkadaşlar. Biliyorum onunla birlikte daha çok video istiyorsunuz. Ben de çekmeyi düşünüyorum. Tatlıcığımız oyun oynamayı seviyor. Ben de o yüzden bugün fırfır yazmaya karar verdim. Fırfır yazdıktan sonra modern kaligrafi olarak birazcık kalınlaştırıyorum. Sonra etrafını çiçeklerle süslemeye karar verdim. Bütün renklerde çiçekler çiziyorum. Şu anda hiç beyaz üzerinden geçmiyorum. Bu kısımları izleyelim. Kopya vermek istemeyen çocuk olduğu için fırfır eliyle falan kapatıyor. Enteresan gelen bir şey var. Ben yaparken fırfır ne yaparsam yapayım böyle yakından gelip izliyor. Kalemin hareketlerini izliyor, ne yaptığımı izliyor. Yani günün birinde eline kalem alıp çizim yaparsa hiç şaşırmayacağım. Bir birikim yapıyor çünkü içerisinde. Şimdi elimize beyaz kalemi alıyoruz ve yaptığımız bütün çiçeklerin üzerinden geçerek farklı renkleri elde ediyoruz. Tamamını da boyayabilirsiniz bu aşamada. Belli kısımlarını da boyayabilirsiniz. Hatta üzerine nokta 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 yaptığınızda da çok güzel gözükecektir. Fırfır şu an videoyu montajlarken bile gelip yakından izliyor ve videoda neler olduğunu o kadar <laughs> yakından izliyor ki her şeyden haberi var yani arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi böyle rengarenk süsledim bir sayfayı. İki sayfayı karşılıklı da süsleyebilirsiniz. Güzel de oluyor. Bu arada sadece kaligrafi de yapabilirsiniz. Sadece çizim de yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki sayfada nasıl olduğunu da sizinle paylaşacağım. Önce beyaz kalemle birlikte alanı tarıyorum. Sonra aralarındaki boşluklarda hem mor hem de pembeyi bu şekilde elde etmiş oluyorum. Beyazla boyamadığım yerler mor oluyor. Boyadığım yerler de pembe. Böyle altını boyarsanız nereye ne geleceğini bilemezsiniz. Bu da enteresan bir yöntem. Bu şekilde oluyor. Ya da önce yazıp sonra üzerini de karalayabilirsiniz. Hatta tamamını karalayabilirsiniz. Ya da bir kısmını karalayabilirsiniz beyazla.
Videomu beğenmeyi ve denememi istediğiniz ürünleri yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kullanıcı ismim Merve Veziroğlu. Sizi seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Önceki videolarımı da izleyin lütfen çünkü onlar da çok güzeller. Çok uğraştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.